Sevgili gençler merhaba. Sorumuz X ismi balkonun K noktasına ağırlığı önemsiz ip ve sürtünmesiz makara ile oluşturulmuş düzenek kullanılarak şekil birdeki gibi sabit hızla sürtünmesiz kalas ağırlığı önemsiz iple oluşturulmuş düzenek kullanılarak şekil ikideki gibi sabit hızla çıkarılıyor. İkisinde de sabit hızla çıkarılmış. Yani kinetik enerjisi değiştirilmeden sadece potansiyel enerji kazandırılmış. X ismi yerden K noktasına çıkarılırken şekil birdeki yer çekimine karşı yaptığı iş V bir, ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T bir. Yükün aldığı yolda X birdir. Şekil ikideki yer çekimine karşı yapılan iş V iki, ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T iki ve yükün aldığı yolda X iki olarak veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir, V bir, V iki yapılan işlerin eşit olduğu söylenmiş. Arkadaşlar ne oluyor? Bakın buradaki kuvvetimiz iş yapıyor. Yapılan iş bakın F çarpı delta X ile bulunabildiği gibi burada ayrıyeten bir de enerjideki değişim miktarına da bakılabilir. O halde bu kuvvetimiz ne yapıyor? Cisme bir enerji kazandırıyor. Hangi enerjiyi kazandırıyor? Potansiyel enerjiyi kazandırıyor. Çünkü her iki durumda da sabit hızla çıkartılıyormuş. Kinetiği değişmeden demek ki potansiyel kazandırdığımız için tabii her iki durumda da kazandırdığımız potansiyeller aynı. Ne yapıyoruz? K seviyesine kadar X cismini çıkardığımız için o halde potansiyel enerji değişimleri aynı olduğu için burada karşımıza yapılan işler aynıdır bilgisi çıktı. V bir eşittir V iki doğru. Zaten arkadaşlar bir fen anlamında baktığımızda şöyle düşünsek ne yapıyoruz? Cismi aynı seviyeye çıkarmışız. Sabit hızla hızını değiştirmeden yapılan işler aynıdır da diyebiliriz. T bir T iki eşittir. İpteki gerilme kuvvetleri birbirlerine eşittir demiş. Bakın sabit hızla çıkarılabilmesi için birinci duruma baktığımızda ağırlığı yerin merkezine doğru, o zaman ipteki gerilme kuvveti sabit hızla bunu yukarı çıkarabilmesi için ağırlığına eşit olması lazım. Yani T bir eşittir G olması lazım. Ama ikinci şekle baktığımızda ağırlık yerin merkezine doğru ve ağırlığının sinüs alfa bileşeni eğik düzleme paralel bileşeni buradaki ip gerilmesine eşit olacak. Yani T iki ip gerilmesi de G çarpı sinüs alfaya eşit. Yani ağırlığının bir bileşeni olduğu için ağırlığından az. O zaman T ikinin de ağırlığından az olduğunu söylüyoruz. O halde burada T birin T ikiden daha büyük olduğunu söyleriz. T bir T iki eşit mi? Hayır. X iki X birden büyüktür demiş. X neydi arkadaşlar? Yükün aldığı yoldu. Birincisi yük direkt düşeyde yukarı çıkmış. Mesela bu yüksekliğe H diyelim. H kadar yol alırken X cismi eğik düzlemden dolayı hipotenüs kadar yol almış. Yani H'tan daha büyük yol almış. O zaman X iki yolu X bir yolundan daha büyüktür. Burada X ikinin X birden büyük olduğunu söylediği için doğrudur. Cevap bundan dolayı C seçeneği olmalı.
Şekildeki asansör sisteminde çelik halatın bir ucu asansör kabinine, diğer ucu ise denge ağırlığına bağlanmıştır. Bakın ilk başlangıçta aslında asansörler yapılırken şöyle sadece şu iki düzeneğimiz vardı. Yani çelik halat burada motora bağlanıyordu ve içeride insanlar bindiğinde buradaki motor hem buradaki asansör kabinini hem de içindeki ağırlığını çekmeye çalıştığı için zorlanıyordu. Ondan dolayı da bakın çelik halatı burada makara yardımıyla denge ağırlığı dediğimiz ağırlıkla buradaki kabinin ağırlığını dengelediler. Ve bu dengeden sonra arkadaşlar içine binen insan kadar bir ağırlıkta motor burada bir kuvvet uygulayarak, enerji harcayarak veya güç uygulayarak burada nesneleri çıkarmaya başladı. Ve buradan enerjiden tasarruf ettik. Hatta güvenliği artırıcı bir etki olmuş oldu bu. Çünkü motora çok yük bindiği için haliyle arkadaşlar burada sıkıntılar çıkabiliyordu. Yangın falan olabiliyordu. Denge ağırlığının büyüklüğü asansör kabininin ağırlığı ile asansörün maksimum yük kapasitesinin yüzde kırkının toplamı kadardır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Denge ağırlığının kullanılması asansörü yukarı çıkarmak veya aşağı indirmek için gerekli enerji azaltmak. Evet, denge ağırlığı olmasaydı arkadaşlar haliyle buradaki bütün ağırlıklara bir kuvvet uygulayarak, bir iş yaparak bir enerji kazandıracaktık. Haliyle bu enerjiyi azaltmış olduk. Doğru. Asansör kabini aşağı inerken denge ağırlığına uygulanan kuvvet yerçekim kuvvetine ne karşı iş yapar. Şimdi asansör kabini aşağı inerken ne oluyor arkadaşlar? Buradaki denge ağırlığı yukarı çıkmış oluyor. Denge ağırlığına uygulanan kuvvet yerçekim kuvvetine karşı iş yapar diyor. Yani yukarı doğru çıktığı için buradaki denge ağırlığımız haliyle yerçekim kuvvetine karşı bir iş yapmış oluyor. Çelik halatımız doğru. Denge ağırlığı kullanılması tahterevalli'de iki tarafa eşit ağırlıktaki çocuklar oturduğunda yükselip alçalmalarına kolay olmasına benzetilebilir. Arkadaşlar iki tarafa eşit ağırlıkta çocuklar koyduğumuzda onları aşağı indirmek ve yukarı kaldırmak ne oluyor? Daha kolay olmuş oluyor. E, bu da buna benziyor. Yani ağırlıklarla başlangıçtaki durumu dengelemeye çalışmışız. Bu da doğru olduğu için cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sıcak hava balonu şekildeki yörüngeyi izleyerek sabit süratle K konumundan L konumuna geliyor. Buna göre K konumundan L konumuna gelirken niceliklerinden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Şimdi bir balonun kinetik enerjisi azalır mı diye bakalım. E, sabit süratle gelmişti arkadaşlar. Yani bu aralıkta süratimiz değişmiyor. E, kinetik enerji neydi? bir bölü iki m çarpı v'nin karesiyle bulunuyordu. Hem kütlesi hem de e, burada sürati değişmediğinden dolayı haliyle kinetik enerjisi değişmez. Potansiyel enerjisi. Bakın ne yapıyoruz? Yukarıda bir seviyedeyken balon aşağıya inmiş oluyor. H kadar aşağı indiğinden dolayı potansiyel enerji M G H'da bulunduğundan dolayı potansiyel enerjide bir azalma gerçekleşiyor. Azalır mı? Evet.
Mekanik enerji. Mekanik enerji neydi? Cismin kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisinin toplamına mekanik enerji diyorduk. O halde burada kinetik enerjimiz değişmezken potansiyel enerjimiz azaldığı için mekanik enerjimiz de doğal olarak azalmış olacak. Yani mekanik enerji de azalır diyeceğimiz için cevap iki ve üç D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay zeminlerde şekildeki konumlarda durgun halde bulunan özdeş market arabalarından şekil birdeki boş market arabası yatay F kuvveti etkisiyle K'dan L'ye, şekil ikideki dolu market arabası yatay F kuvvetinin etkisiyle M'den N'ye kadar itiliyor. Buna göre L N yolların noktalarından geçerken market arabalarına ait niceliklerinden hangileri birbirlerinden farklıdır şeklinde sorulmuş. Arabaların tekerlekleriyle zemin arasındaki sürtünme ve hava direnci önemsizdir şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar F kuvvetiyle biz X kadar cismi hareket ettiriyoruz. Yapılan işlere baktığımızda iş eşittir F çarpı delta X olduğundan dolayı F'lerimiz aynı, X'lerimiz aynı, yani yapılan işler aynı. İş eşittir enerjideki değişim miktarı dediğimizde, tabi burada kinetik enerjiyi değiştirdiğimiz için kinetik enerjideki değişim miktarı dediğimizde yapılan işler aynı olduğu için kinetik enerji değişimleri de aynı olacak. Yani arkadaşlar her ikisinin yaptığı işe V V diyorum. E, L noktasına geldiğinde kazandıkları kinetik enerjileri E bir ve E iki birbirlerine eşit diyorum. Bunlar da eşitmiş arkadaşlar. E bir ile E ikiye E E diyeceğim. Sonra gelelim e, hız değerlerine. Hızları da kinetik enerjileri eşit olduğu için bir bölü iki M çarpı V'nin karesinden dolayı bakın kinetik enerjileri eşit. Ama içini market arabasının alttakinde doldurmuşuz arkadaşlar. Kütlesi büyükse enerjileri eşitken hızı küçük olmuş oluyor. Yani ikincisinin hızı daha küçük. Mesela bunun hızına V diyelim. Bunun hızına da arkadaşlar iki V diyelim. E buna göre ivmeye baktığımızda da ivme F eşittir M çarpı A prensibinden yararlanıp bulunduğu için bakın kuvvetlerimiz aynı. E, ivmeler kütlelerle ters orantılı olacak. Aşağıda kütle daha büyük olduğu için ivmesi küçüktür diyeceğiz. Aşağıdaki ivmeye A, yukarıdaki ivmeye de iki A dersem bütün ifadeleri yazdım. Şimdi buna göre birbirlerinden farklı olanları soralım. İvmeler birbirlerinden farklı mı? Evet, farklı. Aynı kuvvetler ama kütleler farklı olduğu için haliyle ivmeler farklı çıktı. Hızlar farklı mı? Evet, hızlar farklı. Ben her ikisinde aynı işi yapıyorum. Aynı enerjiyi aktarıyorum. Fakat birisindeki kütle daha büyük olduğu için hızlar farklı çıkmış oluyor. Kinetik enerjileri, kinetik enerjileri eşit. Çünkü bu kuvvetin yaptığı iş, market arabasına uygulanan kuvvetin yaptığı iş her ikisinde aynı, her ikisine eşit miktarda enerji aktarmış oluyoruz. Yani market arabalarının kazandıkları enerjiler birbirlerine eşittir. Farklı olanlar sorulduğu için cevap bir ve iki, B seçeneği doğrudur.
Daima yatay doğrultuda uygulanan F kuvveti ile sürtünmeli duvara bastıran kutu sabit hızla aşağıya kaymakta olup kutunun ağırlığı G, kutuya etkiyen sürtünme kuvveti F S'dir. Kutunun sabit hızla kaydığı zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş, hava direncinin önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar kutu aşağı doğru sabit hızla kayıyor. Sabit hızla kayması için net kuvvetin sıfır olması lazım. Yani ivmesiz bir hareket yapılıyor. İvme sıfır, ivme sıfır olduğu için net kuvvet sıfır olacak. Net kuvvetin sıfır olması da ağırlığın sürtünme kuvvetine şiddet olarak eşit olmasıyla gerçekleşecek. Buna göre bir. F kuvveti kutunun üzerine iş yapmaz. Bir kuvvetin iş yapabilmesi için kuvvet ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. Kuvvetimiz var ama yatay doğrultuda. Ama cisim yatay doğrultuda hareket ediyor mu? Etmiyor. Ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Yani düşey doğrultuda hareket ediyor. Kuvvet var ama kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olmadığı için iş yapılmaz. İş yapmaz doğru. G F S'den büyüktür. Hayır arkadaşlar, sabit hızla aşağı doğru kaydığı için G'nin F S'ye eşit olması gerekiyor. Bu yanlış. Kutunun mekanik enerjisi azalır. Mekanik enerji kinetik enerji artı potansiyel enerjiydi ve ortamda bakın sürtünme var. Neresi? Duvar sürtünmeli. Aşağı doğru sabit hıza giderken bakın şöyle anlatalım. İki türlü anlatacağım. Mekanik enerji kinetik artı potansiyeldir. O zaman cismin kinetiği aşağı doğru değişmiyor sabit hızla gittiği için. Ama potansiyeli azalıyor, mekaniği azalacak. Veya mekaniği şöyle düşünebiliriz. Eğer dışarıdan bir kuvvet müdahalesi yoksa mekanik enerji korunur. Ki burada sürtünmeli bir ortam olduğu için dışarıdan bir kuvvet müdahalesi var ve mekanik enerji ne yapacak? Azalacak. O zaman kutunun mekanik enerjisi azalır bilgisi de doğru. bir ve üç doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Özdeş, türdeş ve kalınlıkları önemsenmeyen kartonlarla oluşturulan kule şekildeki gibi dengededir. Kulenin birinci sırasındaki kartonların yere göre toplam potansiyel enerjisi E bir, üçüncü sıradaki kartonların yere göre toplam potansiyel enerjisi E üçtür. Buna göre E bir bölü E üç oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar potansiyel enerjimizi M çarpı G çarpı H yardımıyla buluyorduk. Birinci sıraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane burada karton kağıdımız var. O halde on M kütleli diyelim buna. Üçüncü sıraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karton kağıdımız var. altı M dediğimizde şimdi potansiyel enerji ağırlığı çarpı ağırlık merkezinin yerden yüksekliği şeklinde bulunuyordu. O halde arkadaşlar buradaki on tane kağıdın ağırlık merkezinin yerden yüksekliğine baktığımızda şöyle kağıtların tam orta noktaları olarak düşünürsek buraya ne diyelim? Mesela bir kartonun yerden yüksekliğine, komple uç kısmının yerden yüksekliğine iki H demek istiyorum arkadaşlar. O zaman orta noktasının yerden yüksekliği H olmuş oldu. O zaman birinci sıradakilerin yerden yüksekliği H, on M G'de ağırlığı. O zaman E biri yazıyorum. on M G ağırlığında kartonlarımız var. Yerden yükseklikleri de H kadar. Şimdi gelelim ikincisine. altı M G ağırlığında karton kutularımız var, kağıtlarımız var. Ve bunlar arkadaşlar ne kadar yukarıda bakın. Orta noktalarının yerden yüksekliğine baktığımızda şöyle yaparsak e, buradan burası iki H, burası iki H, bir H da burada olduğu için totalde beş H yüksekliğinde olmuş oldu. Yani buraya da beş H dediğimizde oranladığımızda on bölü otuzdan dolayı bir bölü üç ifadesiyle karşılaşmış oluyoruz. Yani demek ki potansiyel enerjileri oranı bir bölü üç, D seçeneği doğrudur. Sürtünmeli pistin K noktasından ilk hızsız harekete geçen kaykaycı vücudunun duruşunu değiştirmeden bir süre sonra L noktasından geçiyor. Kaykaycının K noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi E P, L noktasındaki kinetik enerjisi E K, L noktasındaki mekanik enerjisi E M'dir. Buna göre E K, E L, E M'ye ait tüm grafikleri aşağıdaki gibi, aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçta bunun sadece yüksekliğinden dolayı bakın ilk hızsızmış. Sadece yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjisi var. E P denilmiş. L noktasına geldiğinde tabi aşağı doğru kayarken sürtünmeden dolayı ortam sürtünmeli. Enerjisinin bir kısmını ısıya harcıyor, bir kısmını kinetiğe, bir kısmı da potansiyele dönüşmüş oluyor. Hala yine bir de burada bir potansiyel var. Buradaki kinetik enerjisine E K, yine buradaki mekanik enerjisine de E M dediğimizde arkadaşlar. Şimdi burada kıyaslar yapacağız. Şimdi düşünelim. Başlangıçtaki potansiyel enerjisi L noktasına geldiğindeki kinetik enerjisinden büyük mü? Yani E P'nin başlangıçtaki buraya geldiğinde kinetik enerjisinden büyük olduğunu söyler miyiz? Evet. Çünkü bu potansiyel enerjinin belli bir kısmı sürtünmeye harcandı gitti. Belli bir kısmı hala yüksekliğinden dolayı potansiyele eşit. O zaman kinetiğe, kinetiğe e, burada E P'den daha küçüktür diyeceğiz. Yani başlangıçtaki potansiyel kinetikten büyük mü? Evet, bu olabilir. Burada eşit olmaz. Burada büyük olduğu için olur. Yine potansiyel kinetikten büyük. Diğerleri olur. Sonra arkadaşlar L noktasındaki mekanik enerjisini kıyaslayalım. Bakın L noktasındaki mekanik enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisi artı buradaki yerden yüksekliğinden dolayı sahip olduğu potansiyelin toplamına eşit mi? Eşit. O zaman mekanik enerji burada kinetik enerjiden büyük. Yani E mekaniğin bu noktadaki kinetik enerjiden büyük olduğunu gözlemliyoruz. O zaman demek ki e, me, e, mekanik enerji kinetikten büyük olacak. Mekanik kinetikten büyük mü? Hayır. Eşit burada. Mekanik kinetikten büyük mü? Evet. Mekanik kinetikten büyük mü? Hayır. Küçük olarak verilmiş. Mekanik kinetikten büyük mü? Evet. Şimdi C ve E seçeneklerine kaldık. Onu da burada şimdi başlangıçtaki potansiyel ile L noktasındaki mekaniği kıyaslayacağım. Enerjisinin belli bir kısmı ısıya dönüştüğünden dolayı başlangıçtaki potansiyel enerji kesinlikle e, bu noktadaki mekanik enerjiden büyüktür. E mekanikten büyüktür. O zaman E potansiyel E mekanikten büyük olacak. Bakın E potansiyel E mekanikten büyük mü? Evet. E potansiyel E mekaniğe eşit mi? Hayır. O halde cevabın C seçeneği olduğunu bu şekilde bulmuş olduk.
Motorlarda çeşitli kimyasallarla zenginleştirilmiş motor yağları kullanılmaktadır. Buna göre motor yağları işlevlerinden hangilerini gerçekleştirir şeklinde sorulmuş. Motorlar mekanik bir aksama sahipler. Hareket ederlerken sürtünmeden dolayı enerjinin belli bir kısımları e, ısıya dönüşür. Buna göre motorun aşırı ısınmasını engelleme. Haliyle motor yağları arkadaşlar bu ısınmayı, sürtünmeyi azaltarak engellemeye çalışır, bir doğru. İki, motorun verimini artırmak. Tabii sürtünmeden dolayı ısıya enerji dönüşümünü azalttığınızda haliyle verimi artırmaya çalışıyorsunuz. Çünkü mesela bir araba motorunu düşündüğünüzde siz arabanın e, oradaki enerjiyle, yani koyduğunuz benzinle gitmesini, ilerlemesini, hareket etmesini istersiniz. Isınmasını istemezsiniz. Ondan dolayı da verimi artıran bir durumdur sürtünme kuvvetinin azaltılması. Yağ sayesinde sürtünme kuvvetini azalttığımız için de verimi artırmış oluruz. üç. Motorun parçalarının aşınmasını engelleme. Haliyle arkadaşlar araya yağ koyduğunuzda sürtünme katsayısı azaldığından dolayı aşınmalar azalır. Bu da arkadaşlar bu parçaların e, aşınmasını engeller. Düşünün şimdi bir araba alıyorsun, sıfır bir araba, doğru düz ses bile çıkmıyor değil mi? Ama iki yüz bin kilometreyi falan geçtikten sonra bir bakıyorsunuz her tarafından patır kütür sesler gelmeye başlıyor. Çünkü aşınmalar artıyor, e, yuvaları genişliyor ve bu sef-, e, bu hareketler de haliyle biraz daha sesli gerçekleşmiş oluyor. Yani motorun parçalarının aşınmasını engellemeye çalışır motor yağları. Hepsi burada gerçekleşir. Cevabımız E seçeneği doğrudur.